Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Sonra gibi adım, adım Mehmet'e Craft Resas sordu. Umarım güzel, umarım güzel, şöyle doğru yardım. İkisiniz hafta videolar kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizin beni desteğini bekliyorum. Şuradan şunları aldık. Şuradan ok aldık. Tamam, yeter. Ha, buradan bu arada sadece ayakkabı alamamışız. Bu arada sadece kask almışız. Neyse, çok da önemli değil açıkçası. Bakalım şöyle rotamıza doğru gidelim. İkisiniz hafta videolar kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Altta tuzak vardı, oraya gitmeye gerek yok. Evet, o arkadaş oraya giderek şu anda o tuzağın kurbanı oldu. Birazdan ölecek açıkçası. Bu videoyu da gece çekiyorum. Bundan çok fazla yüksek sesle konuşamayacağım ve evet diyeceksiniz ki bu ses ne? Hani mikrofon mu değişti? Niye bu kadar kötü falan. Yani hakikaten öyle. Ee, bu videoda da zaten bu konu hakkında konuşacağım. Mikrofonuma ne oldu? Ee, ama önce şöyle bir hani götümüzü bir kurtarsak açıkçası konuma gireceğim de kurtarabilir miyiz açıkçası onu da çok bilmiyorum. Bir tane kılıç alsa, kılıç olsa aslında bir tık bizim için iyi olabilir. Bakalım şuralardan belki çıkar. Destek de var burada. Bir tık desteğin oralarda takılırız bu taraflarda. Sonra desteği açarız. Tabii her şey planladığımız gibi giderse inşallah gider. Şöyle bakalım yukarı doğru çıkalım. Sandıktan kılıç çıkmadı. Lanet olsun ki çıkmadı. Şunu alalım, tamam. Ee, atlayalım. Güzel, fall damage yemedik. Güzel bir şekilde kullandık onu. E, alt tarafa gidiyordu. Bakalım alt tarafta sandık var mı? Tuzak da olabilir. Çok dikkatli olmamız lazım. Tamam, tuzak değilmiş. Güzel. Setimiz için iyi oldu. Şu anda sadece bir tek kılıç bulmam lazım. Açıkçası crafting table görürsem en azından geçici olaraktan altın kılıçta e, craftlayabilirim. Evet arkadaşlar, konuma gireyim ben. Şu an bir tık iyi gibiyiz. Kılıçta bulursak daha iyi oluruz zaten. E, şimdi şöyle. Benim arkadaşlar önceki önceki kullandığım kulaklık, kulaklık mikrofondu. E, SteelSeries Arctis Nova üç. E, gayet iyiydi açıkçası, mikrofonu falan performansı da iyiydi. Ama e, kulaklığın kablosu gerçekten oldukça hassas. Eğer alacaklar varsa söyleyeyim. Kablosu epey hassas ve e, kablosu bozulduğunda, bozulduğunda kablosunu bulamıyorsun. Hani kablosunu bulmakta sıkıntı çekiyorsun bir tık. Onu söyleyeyim. Hani alacaklar varsa belki de ben bulamadım, onu da bilmiyorum. Ama bulacağım. Hani birkaç yerden yönlendirildim. Bir yer, birkaç yer buldum. Oradan arkadaşlar alacağım. Sorun yok yani o konu hakkında. Şuradan başka alacağım bir şey var mı? Yok. Tam kılıcımızı zaten bulduk. Güzel. Şu an bir gibiyiz. Ee, şimdi oradan şuraya bağlayacağım konuyu. Şöyle bağlayacağım şuraya. Bir dakika bakayım şuradaki bir şeyler var mı acaba diye baktım ama yok. E, oradan şöyle bağlayacağım arkadaşlar konuyu. Şimdi Bir dakika. Hı. Şimdi arkadaşlarla falan arkadaşlar Discord'da takılırken hani sürekli bağlantı gidip geliyordu. Belki burada sandık olur hani diyeceğim ama çok da yok gibi. Yok. Ne kralım ne olur ne olmaz diye ama yok. Evet. Arkadaşlar Discord'da falan takılırken konu-, konuşamıyorduk. Sürekli bağlantı gidiyordu. Hani rahat hareket edemiyordum. Çünkü hani temassızlık olup da bağlantı gidecek diye e, bu canlı yayınlar yapıyorduk arkadaşlar. Burada yaptığımız canlı yayın, canlı yayınlarda da açıkçası bu soruna çok, e, rastlıyorduk. Yayında olan arkadaşlar bilir. Şimdi yeni kablo sipariş edeceğim arkadaşlar. iki üç tane kablo sipariş edeceğim. Onu çok pahalı ama e, açıkçası fiyat çok fazla da umurumda değil. Hani işimi görsün benim için yeter. Fiyat dediğim gibi inanın hiç umurumda değil. Hani sorunumu çözsün yeter. Bu kulaklığı almış oldum işte onun yanında ek olarak. Çünkü hani bir tık işimi görsün. Hmm, arkada takım da olabilir bunlar ama takımlar da zaten herhalde. İki kişi var bu. Bir kişi mi o? Tek kişi. Güzel. Şunu kesersem setim epey gelişir. Golden Apple'daymış bu. Şunu hemen yiyeyim. Setleri de yiyeyim. Güzel. Burada biri daha vardı çünkü. Geliyor. Gelmeden şunu craftlayayım. Craftlayabilirsek okları da craftladım. yirmi üç tane de ok. Tamam, güzel. Şunu da giyelim. Tamamdır. Durumum da iyi. Gidip şunu kesebiliriz. Real Game sıfır beş T R. Bu arkadaşı keselim. İşte arkadaşlar bunu da idarelik almış oldum. Zaten iki tane mikrofonum olmuş, iki tane kulaklığım olmuş oldu. Yani böyle anlayacağınız. Ee, bundan sonra bu kulaklığı da kullanacağım. İkisini de öyle değişmeli olarak kullanırım. Tabii ki mikrofon, e, kayıt alacağım zaman öbür mikrofonu kullanacağım ama şöyle birkaç video bunu izleyeceksiniz. Hatta birkaç video derken çok olabilir bu arada, on video falan. Çünkü bir oturuşta on video depolayabiliyorum. Mesela en son bir hafta önce video çektim. Ee, ve hatta bir haftadan da daha fazla. İşte on gün önce falan video çekmiştim. Şu an on gün üstüne ilk defa video çekiyorum. Yani o, bu izlediğiniz bütün videolar depoydu. Hatta bir günde depo, e, şey izlediniz. Mouse döndüremedim. Ama kestik. Güzel. Şöyle şunları atalım. Bir video depo izlediniz yani anlayacağınız. üç kişi kaldı artık, videoda çıktı. E, ikili takımla kaldık, olsun. Önemli değil. Canım az açıkçası. Canım hani yine fazla olsa alabilirdik diyecektim ama gerek yok. Videomuz çıktı konudan da bahsettim. Hani bu konuda da sizleri bilgilendirmiş oldum yani anlayacağınız.
Öyle. Güzel. Yani kulaklık açıkçası güzel, inanın rahat. Ee, hem aldığım kulaklığı da söyleyeyim bu arada. Rampage xRunner arkadaşlar. Hem de ismime layık da bir kulaklık almış oldum. Ee, kulaklık iyi ama mikrofonu ne yazık ki kötü. Yani Razer Kraken X Lite vardı arkadaşlar, bilenler bilir. Onu alacaktım açıkçası, çok fazla önerilmiyordu o kulaklık. Önerilmediği için de onu almadım, bunu aldım. Yani bunu da idare edeceğiz artık. <clears throat> Değişiklik olmuş olur. Yani mikrofon kalitesi gerçekten iyi değil biliyorum. Ama dediğim gibi bir süre idare edeceğiz. Ben yarın kabloyu araştıracağım. Büyük ihtimal yarın e, kabloyu da sipariş ederim. Bunların durum bayağı iyi bu arada. İkisi de hani full D artı full D nereden çıktı? Dia e, Sword artı full iron set. O cümleyi doğru kurduk inşallah, bilmiyorum ama. İki taraftan mı gelecekler acaba? Bu da okluyor bize. Evet. Hadi be, güzeldi. Bilmiyorum, bir iki Golden Apple'ın falan olsaydı belki alabilirdim de. E, durumum çok da iyi değildi açıkçası. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.